Selamünaleyküm değerli dinleyiciler, değerli takipçilerim. YouTube BİRAY35 kanalından herkese hayırlı haftalar diyorum. Hafta sonları diyorum. Evet, içerik üretmeye devam edeceğim fakat bu hafta da bu şekilde böyle devam edelim. Normalde sizlere hikaye paylaşacaktım. Kıssadan hisse hikaye. Bu hikayeyi müzik bulamadım. Müziksiz olarak size paylaşacağım. Şimdi hemen sizlere şöyle bir kısa bir şekilde gidiyorum. Hangi hikayeden gidelim? Bu hafta Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin güzel bir kıssadan hissesiyle başlayalım. Sonrasında haftaya sizlere Mevlana Hazretlerinden güzel bir kıssadan hisseyle geleceğim. Bir zaman Cüneyd-i Bağdadi'nin gözlerinde ağrı meydana geldi. Tabip çağırdılar. Gelen tabip Hristiyan idi. Muayene edip gözlerinize su değdirmeyeceksiniz dedi. Cüneyd-i Bağdadi su değdirmezsem nasıl abdest alırım deyince tabip gözleriniz size lazım ise su değdirmeyeceksiniz dedi. Cüneyd-i Bağdadi abdest alıp namaz kıldı ve namazdan sonra bir miktar uyudu. Uyandığında gözlerinde hiç ağrı kalmamıştı. O anda duyduğu ses, ya Cüneyt, ya Cüneyt, ya Cüneyt, sen bizim için gözlerini feda ettiğin için biz de senden o ağrıyı aldık diyordu.
Bir zaman sonra Hristiyan tabip tekrar geldi. Baktı ki gözleri tamamen iyi olmuş. Hayret edip nasıl yaptın da iyi oldu dedi. Cüneyd-i Bağdadi olanları anlatınca Cüneyd-i Bağdadi'nin elini öpüp iman etti. Ve esas ağrıyan göz sizinki değil, benim gözlerim imiş. Hakikatleri görmeyen ben imişim dedi. Ya işte böyle canlar, Cüneyd-i Bağdadi ve erenleri sevenler, erenlere gönül verenler, Allah'ımıza şükürler olsun ki bugün de bu hikayeyi böyle anlatmak nasip oldu bizlere. İnşallah haftaya tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle diyorum. Bu haftalık dediğim gibi bu kadar olacak. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hepinizin gözlerinden öperim. Eyvallah.